Sayın Devlet Bahçeli böyle şeyler söyleyince Türk milleti bu söylenenleri anlamakta çok zorlanıp benim kendilerine temas ettiğim her zeminde bana şöyle söylüyorlar. Başkanım bu Devlet Bahçeli mi? Diyorum ki o emin, emin misin? Ben Sayın Devlet Bahçeli'nin iki bin yirmi dört yirmi beş Ekim'inde, değil mi? yirmi Ekim'inde bizim kuruluş gündemimizin bir hafta evvelinde başlayan, sonrasında da Umut Hakkı'yla birleşip Terörsüz Türkiye adıyla millete sunulan Öcalan meclise gelsinle devam edip efendim Öcalan'ın önüne prompter cihazı konularak devam ettirilen bir süreç var biliyorsunuz. Ben kardeşinizim, milletimin evladıyım. Bu arada ben böyle yaşam koçu gibi, meditasyon uzmanı gibi falan olmaya başladım. Sayın Devlet Bahçeli böyle şeyler söyleyince Türk milleti bu söylenenleri anlamakta çok zorlanıp benim kendilerine temas ettiğim her zeminde bana şöyle söylüyorlar. Başkanım bu Devlet Bahçeli mi? Diyorum ki o emin, emin misin? Yani söylenilenlere o kadar inanmıyorlar ki bu söylenilenleri Devlet Bey'in söylemeyeceğine o kadar katı bir duyguyla aslında inanıyorlar ki şu daha mantıklı geliyor onlara. Ya Devlet Bey vefat etmiş, yerine başka biri gelmiş olabilir mi? Ben de, bakın ben de bu başladığı günden beri şöyle diyorum. Ya arkadaşlar lüzumsuzluk etmeyin. Yani bu Devlet Bey işte ya. Efendim emin misiniz? Ya eminim. Ya eminim arkadaşlar. Böyle, böyle münasebetsiz şeyler söylemeyin. Bu Devlet Bey. Ben böyle altı yedi aydır mesai yapıyorum. Devlet Bey. En son röportajlarını okuyorum ben Devlet Bey'in. Bu kadar zamandır ben ikna etmeye çalıştığım halde milleti, bak vallahi ben de şöyle demeye başladım. Ya acaba gerçekten mi o? Bende de başladı. Bende de başladı. Sebebi şu. Bu yaptıklarınızı, söylediklerinizi millet o kadar size yakıştıramıyor ki. Bu dediklerinizin olabilmesi ancak böyle olmaz bir şeyle mümkündür demeye çalışıyorlar. Bu yaptıklarınızın millette karşılığı o kadar dehşetli ki. Bu yaptıklarınızın bir izahını bulamıyorlar. En anlamsız şey bile onlara anlamlı geliyor. Yani bu Devlet Bey'in yerine ikame edilmiş biri olabilir mi? Bu görüş söylediklerinizden daha anlamlı geliyor milletinize.